Sahte kişiliklerimizin en önemli özelliklerinden bir tanesi de karşı tarafı suçlamak, yargılamak ve esaret içerisinde bir hayat sürmektir. Şikayet, sahte kişiliklerimiz için önemli bir konfor alanıdır. Şems-i Tebrizi'nin bu sözünde olduğu gibi karşılaştığımız kişiler aynı zamanda bizim için önemli birer öğretmendir. Çünkü bize bizi bizle anlatırlar. Ama tabii ki burada gönüllü acı çekebiliyorsak, duvara toslayabiliyorsak, kendimizi tarafsızca gözlemleyebilme cesaretimiz varsa, Joseph Campbell'ın da söylediği gibi içine girmekten korktuğumuz mağara ummadığımız mucizeler barındırabilir içerisinde. Karşı tarafı narsist buluyorsak bunun birkaç sebebi olabilir. Ama en büyük sebep içeride kendini haklı çıkarmak isteyen benliklerimizdir. Karşı tarafı suçlarken işaret parmağımız karşıyı gösterdiğinde üç parmağımız da kendimizi gösterir. Bu da metaforik olarak aslında önemli bir şey anlatıyor. Kendimizi kontrol ettik mi? Gözlemledik mi? Örneğin karşıyı eleştirdiğimiz konuda karşının gittiği yolları bilmeden, giydiği ayakkabıları görmeden, takıldığı taşlara bakmadan onu direkt narsist diye yargıladık. Peki o yollardan biz gitseydik, o ayakkabıları biz giyseydik ya da o taşlara biz takılsaydık. Yani kendimizi sınanmadığımız günahın masumu ilan etmeyi seviyoruz ama ya biz o günahla sınansaydık? Hemen olayın farklı bir boyutundan bakacağım. Çok büyük kibir gördük değil mi karşımızda? Mesela kişi sürekli ben ben diyor. Peki acaba biz de sürekli başkası başkası diyerek aynı kibrin farklı bir versiyonu olmuyor mu? O bencilliğini göstererek insanların onayını alıyor. Sense onay almak için başkasına değer veriyorsun. Videoyu kapatırken bir sözle bitirmek istiyorum. Fazla tevazu kibirden gelir.